Ve Süper Lig'de Galatasaray kendi sahasında Eyüpspor'la iki iki berabere kaldı Sarı Kırmızılılar ve ligdeki ikinci puan kaybını yapmış oldu Kasımpaşa maçından sonra ve yine kendi sahasında puan kaybetti Galatasaray. on üç maç ve otuz beş puanla lider. Diğer tarafta Eyüpspor on dört maç ve yirmi üç puanla dördüncü sırada onlar da ve hemen her iki takımın ilk on birine oradan oyuna geçelim. Galatasaray'da Okan Hoca'dan net bir üç dört iki bir. Üçlü savunmanın önünde Sara ve Torreira ile beraber Yunus ve Mertens. En önde Osimhen on biri tamamladılar. Diğer tarafta Eyüpspor'dan net bir dört bir dört bir dörtlü savunmanın önünde Taşkın, Emre ve Tayfur'la beraber solda Bruno, sağda Halil ve en önde Thiam on biri tamamladılar Arda Hoca'da. Şimdi abi öncelikle tabii ki Arda Hoca'yı çok ciddi tebrik etmek lazım. Hem bu maç özelinde hem de Eyüpspor'un ilk on dört hafta itibariyle ki onlar daha bay haftalarını geçmediler. Yani maç fazlaları da var. Ama Süper Lig'e yeni çıkmış ve Süper Lig'e yeni çıkan takımların aslında çok da başvurmaması gereken bir yol olan eski veya düşüş yaşamış Süper Lig oyuncularından toplama bir takımla Süper Lig'de mücadele eden, ilk sezonunda, Süper Lig'deki ilk sezonunda mücadele eden Eyüpspor on dört hafta itibariyle yirmi üç puanda abi. Bu zaten bir başarıdır. bir iki bunu kapanarak, kapan çıkla, işte geride altı yedi kişi beklesin, önde iki üç hızlı bitirsin de değil. Baya baya top oynayarak yapıyorlar ve bugün deplasmana geliyorsun. Bundan önceki on iki maçında, on iki lig maçında sadece bir puan kaybet, yani bir defa puan kaybetmiş olan Galatasaray'a karşı geliyorsun. Hemen hemen üçlü savunmasını artık yavaş yavaş devamlı oturttuğu, devamlı oynatmaya başladığı üçlü savunmasını oturtmuş ve hafta içindeki A Z Alkmaar maçından sadece tek bir değişiklik, Şallah'ı ilk on birde sahaya çıkan bir Galatasaray var. Bu Galatasaray'a karşı Ahmet Kutucu, Melih Kabasakal, Robin Yalçın, Umut Meraş, Miço, Chatzigiovanis, Recep Niyaz ve Ruben Vezo gibi eksiklerine rağmen stoperde Claro'nun yanında Dorukhan'ı kullanmana, iki bek Dubois ve Caner gibi iki tane hakikaten çok temposuz bek ki Galatasaray'ın bütün oyun gücü atletizmden geliyor, kullanmana rağmen orta sahada Melih'in yokluğundaki dört bir dört bir temelli ve topa sahip olma oyunu temelli bir yapı oynadığı için Arda'nın, Arda Hoca'nın oyun planında savunmanın önündeki altı numara çok önemli abi. Direkt oyun kurucu olarak kullanıyor. Mesela bu maçta bir Shelvey olsun istemiştir hocam ama, ama Taşkın ikinci golde mükemmel bir asist yaptı, o ayrı. Burada savunmanın önünde oynayan, ligin en çok, e, pas arası yapan Melih ve Arda'nın oyununun derin oyun kurucusu olan Melih yokken ligin belki de en formda kenar oyuncusu Ahmet Kutucu, her hafta neredeyse gol atan, skora katkı veren ve artık hani devre arasında bile büyüklerden birine gitmesi muhtemel Ahmet Kutucu yokken gene aynı şekilde rotasyonda da bugün Dorukhan'ın yerine Robin Yalçın gibi çok daha oynama alışkanlığı olan bir oyuncu oynayabilirdi. Kulübeden yani tabii daha uzun sakatlıklar bunlar ama Micho vesaire, Chatzigiovanis hamleleri gelebilirdi. Buna rağmen Bu on bir ile Galatasaray'a karşı, tabii ki de yani yorgun bir Galatasaray'a karşı diyebiliriz. Önemli değil. Hiçbir bahanesi olamaz abi. Galatasaray'dan burada puan almak mükemmel bir iş. Hocayı eldeki malzemeden bütün temel oyuncu eksiklerine rağmen bu oyuncu tercihiyle bile çok baskı yese de birazdan Galatasaray'ın hücum istatistiklerine falan geleceğiz tabii ki, ben de biliyorum abi. Ama burada oyunla bir şeyler üretmeye çalışan, top ayağına aldığında bile şu eksiklere, bu kadar yediği baskıya falan rağmen oyunla bir şeyler üretmeye çalışıp ligin bu zamanına kadar ve bu maç özelinde çok ciddi tebrik etmek lazım abi. Her oyuncudan mevkisinde savunmak, yani Emre Akbaba'dan fiziksel savunma katkısı almak, Dubois ve Caner'den mümkün olduğu kadar savunmacılık almak. Bugün Dorukhan çok iyi oynadı. Halil Akbunar'dan ve diğer tarafta Bruno'dan Galatasaray'ın iki kenarında biraz savunmacılık yapmalarını, biraz geçiş tehdidi olmalarını sağlamak falan. Yani Taşkın, Emre Akbaba ve Tayfur orta sahasını başka bir hocaya versek küme düşmemeyi oynatır abi. Bunu kabul edelim yani. Arda'nın, Arda Hoca'nın çok ciddi hoca dokunuşları var. Hem de bir oyun, hem de net bir oyunla, oyun dokunuşuyla var diyelim. Şimdi Galatasaray için kesinlikle hak edilmiş bir puan kaybı. İstatistiklere bakarsak yirmi altı şut, on dördü isabetli, on iki kurtarışı var abi. Berkeze açık ara maçın adamı, onu geçtim. Kaçan net gol pozisyonu sayısı Galatasaray'ın on, Eyüp'ün bir abi. dört nokta otuz X G'den sadece iki gol çıkarttı Galatasaray. Yani dört nokta otuz X G'den altı yedi gol falan çıkarsa deriz ki yani normal, yani bulduğu X G'ye göre attığı gol sayısı normal deriz. Bak normal oran budur. Yani dört otuzdan altı yedi gol çıkar. Hele iyi takımlar yedi sekiz gol bandına bile çıkartabilir dört otuz X G'yi. dört otuz gol beklentisinden sadece iki golü var Galatasaray'ın. elli defa ceza sahasında topla buluştular ve dokuz tane de korner attılar abi. Şimdi bir takım bu kadar fazla hücum girişiminde bul. Bir kere Okan Hoca'nın eleştirileceği falan son maç hiç hocaya hocaya gelmeye gerek yok abi. Ya bugünün puan kaybı Osimhen'e yazar. Mertens'e yazar. Bu kadar hücum aksiyonu bol, bu kadar hücum istatistikleri yüksek bir maçta hiçbir şey üretmeyen Yunus Akgün'e yazar. Gerçekten bugün vasat görünen Mertens, bak Yunus'la Mertens'in vasat kaldı. Özellikle Yunus hakikaten çok kötüydü bugün. Osimhen üzerinden Barış, inanılmaz bir Barış Alper zorlaması. Yani tek başına deliyordu ilk yarıda nerede neredeyse. Artı Osimhen, artı Şallahi. Fiziksel olarak Galatasaray'ın hiçbir eksiği yok abi. Yorgunluğa bağlanacak bir maç asla değil. Çünkü yorgun gözükmedin sen. Sen baskıyı kurdun. Top yaparak ittin, topla ittin. Direkt vurdun, dönene bastın. Kenardan erken ortalar yaptın. Devamlı Barış Alper'in önüne kenar koridoru yerden pasla kullanıp içeriye kenar ortaları yaptın. Sen her şeyi yaptın abi.
Ama bugünün özeti öndeki atamayanlar, gerideki tutamayan. Bu kadar basit. Bak bu kadar basit abi. Bazı maçlar, büyük takımlar bazen hakikaten böyle maçlar oynarlar. Sezonda bir iki defa böyle maça denk gelirsin. Bu da Galatasaray için böyle bir maç. Hocanın, hocam bunu niye oynatmadın, bunu niye, hoca da çıkıp dese ya arkadaşlar bir tanesini içeri vursunlar dese haklı abi. Ben Okan Hoca'ya elli defa sallamışızdır herhalde hem videolardan hem yayınlardan. Ama bugün hakikaten hocalık bir şey yok. Yani bugün oyunun fiziksel noktasında iki kenarda Sallai ile Barış, ortada Torreira, Sara, Sara bütün maçı oy- yani tek başına elli tane falan kenarlara köşelere top attı abi Sara. Maçın bütün tamamında. Kötü bir Mertens bence. Ama onun bile bir iki tane asistlik topu var. Şurada Sallai'nin kaçırdığı kafa var. Ve inanılmaz bir boğuşmaya rağmen acayip beceriksizlik, olağanüstü atletizmin birleşimi bir Osimhen var sahada. Şimdi duran toplar için de şunu söyleyeyim. Mesela dört beş tane falan dur. Abi Davinson Sanchez'in şuradan kaçırdığı gol var ya, şuradan. Şuradan kaçırdı Davinson. Buradan indirdi. Buradan röveşatayla topu out attı Osimhen. Sallai'nin ikinci yarıda attığı gol var. Kaçırdığı gol şuradan abi. Şuradan kafayla gol kaçırıyor Sallai. Kerem Demirbay alıyor, bakıyor, düzeltiyor. Üzerine vuruyor Berke'nin. Yetmiyor, alıyor. Yeler, o da üzerine vuruyor Berke'nin. O zaman zaten ya puan kaybı bağıra bağıra gelir yani. Sen zaten daha üç gün önce çok tempolu bir Doğu Avrupa sayılacak, şey Batı Avrupa sayılacak bir deplasmanda maç oynadın abi. Sen zaten üç gün önce Avrupa'nın çok tempolu deplasmanlarından birinde bir maç oynadın. Orada da oyunu aldın. Orada da berabere kaldın. Neden? Orada da kaleci stoper uyumsuzluğundan bir hatayla gol yiyorsun. Sonra pozisyonlara giriyorsun, atamıyorsun abi. Gene aynı terane. Bugün gene aynı terane var. Galatasaray'ın temposunda, Galatasaray'ın hücum gücünde hiçbir eksilme yok ki. Eyüp'e pozisyon ve abi Eyüpspor'da üç dört tane pozisyona girecek. Sen üç pozisyonun ikisini yersen, kendin yirmi pozisyonun ikisini gole çevirirsen maç berabere biter. Çok normal yani, iki takım da iki gol atarsa iki iki biter abi maç. Ama ne ilk gol abi, ilk golde. Şimdi dakika Halil'in çevirdiği ilk gol dakika on üç. Buradan Halil'in çevirdiği top ki burada bir türlü topa kimse ayağını sokmadı. En son Davinson da geldi. Pardon, Metehan geldi. O da boşa salladı buraya bir top. Savruklaşma var. Üçlü savunmanın dezavantajlarından biri o. Birazdan ona geleceğim abi. Halil buradan getiriyor. Muslera burada. Halil ortayı yapıyor abi. Muslera burada. Top buradan geçiyor. Çok uzun zamandır böyle bir orta görmedim. Çok uzun zamandır. Hatırlamıyorum yani gördüysem de. Kaleci burada. Kenardan yapılan orta. Top buradan geçiyor. Arka direkte Emre Akbaba geldi attı. Tam Emre Akbaba golü zaten. Yani kenardan köşelerden getirilen bir top. İçeride Thiam gelmiş. İşte Bruno tehdit ediyor ya da merkezden birisi ge- gelecek. Boş tarafa gidip arka direk ön direk. Zaten gol vuruşu var Emre Akbaba'nın yani. Golü yiyorsun. otuz dokuzda Abdülkerim'le Berkan değişiyor. Abdülkerim sakatlanıyor. Çıkıyor. kırk beş artı beş Barış Alper Yılmaz. Yani gol olan pozisyonda bile bir debelenme var yani. Orada vuruyorsun, Berke'den dönüyor, bir daha vurdular. İkinciyi suratıyla çıkarttı Berke. Üçüncü de Barış vurdu da gol oldu yani. kırk beş artı beşte gol. İkinci yarı başlıyor. kırk yedide bir daha gol. Şimdi bundan iyi bir senaryo olmaz abi. Okan Hoca'ya yazılabilecek tek kısım bu. Galatasaray kırk yedide bak devre biterken gol, devre başlarken gol. Çok iyi. Bu kadar açamadığın, bu kadar gol kaçırdığın maçta. Yazılabilecek nokta şu. Okan Hoca burada hamle yapmadı. Hocaya hiçbir şey yazmayız dedik ya. İlla bir şey hocaya bir şey söyleyeceksek abi. kırk yedide Şallai'nin golünden sonra kırk sekizden başlasın. kırk sekiz yetmiş arasını, yani yetmiş birde Ampem'in golüne kadar olan süreyi hocaya yazarım abi. Çünkü bu sürede hiç hamle yapmadı Galatasaray. Hocam takım yoruldu. Takım yoruldu abi. Yunus Akgün berbat bir kırk beş oynadı. Mertens belli ki idare ediyor. Barış, Şallahi onlar güçlüler. Onlar oynuyorlar zaten. Metehan, Davinson, Berkan. Tabii Berkan zaten yeni girdi. Torreira, Saray'ı bozmaya gerek yok. Onlar tempolarını da ayarlıyorlar. Oyunu da ayarlıyorlar. Hiç sıkıntı yok. Osimhen inanılmaz dövüşüyor. Ama bu ikisi çıkacaktı abi. Sen kırk yedide bu kadar ivmelenecek bir şekilde öne geçmişken artık maçı öldürmen lazım. Hemen kırk yedide, kırk sekizde öne geçer geçmez elli beş, Arda Hoca elli beşte ilk, elli beşte ilk hamleyi yaptı. Dubois Saiss yaptı. Tayfur'u sağ beke çekti. Hemen Saiss'ı öne attı abi. Burada uyanıp Saiss, Emre Akbaba, Taşkın'la beraber Tayfur'un da merkezleşmesi, Bruno'nun da öne gitmesiyle falan daha kalabalık merkezde kalacağını düşünüp senin de bu hamleyi yapman lazımdı. Çünkü ikinci yarının başında da bak Barış geliyor buradan Berke'ye vuruyor. Bomboş Osimhen'in çevirdiği top. Şallahi golü atıyor. Demin dediğim kafayı sona geliyor buraya vuruyor. Yani sen bugün gol kaçırıyorsun. O zaman iki bire bağlayacaksın abi. iki bire bağlayacaksın. Bu kadar gol kaçırdığın maçta iki gol atmışken bu on beş dakikayı, yirmi dakikayı bu kadar kötü oynama hakkı yok Galatasaray'ın. Maçı öldüreceksin abi. Ya üç bir ile öldüreceksin ya oyuncu değişiklikleri ve oyunu soğutarak top yaparak öldüreceksin. İkisini de yapamıyorsun. ikiyi yiyorsun. Sonra bir de gene üçü atamıyorsun. üçü atamama kısmı oyunculara yazsa bile oyunu öldürememek, Galatasaray'ın gene bir topa sahip olma oyunu oynayamaması, Galatasaray'ın üçlü savunmada çok ciddi savrukluğu göze batmaya başladı. Bruno Ampem hamlesi. altmış dörtte bir daha hamle. Galatasaray hiçbir şey yapmıyor bu arada. Daha sonra Taşkın gördü buradaki boşluğu. Metehan, ya Berkan bu tarafa kaymıştı. Davinson burada, Metehan burada. Buraya bir sızma. Barış zaten işaret ediyor koşarken. Onun ve boşalttığı taraf. Metehan dönüp yetişmeye çalışıyor ama Taşkın bu tarafa mükemmel bir top attı ve Ampem topu ağlara gönder. Gene Muslera'nın yememesi gereken bir gol mesela. Yani çok bariz atamayanlar ve tutamayan maçı bu. Bir daha söyleyeyim yani.
Golü yiyorsun, hemen hamle. Abi bak işte bu olmuyor Okan hocam, artık olmuyor abi. Üçüncü senendesin. Üçüncü senende de lidersin. Yarın Fenerbahçe yense bile Fenerbahçe'nin üç puan önündesin. Avrupa'da iyi gidiyorsun ama artık bu olmuyor abi yani ya. Ya bu ikinci yarının başlarındaki beraberlik, öne geçiş, geriye düşüş, hiçbir oyunu iyi oynayamıyor abi Galatasaray. Ben bunun sebebini hakikaten merak ediyorum yani. Ha, kenarda kimse mi uyarmıyor? Bir takım yetmiş dakika oyuncu değil. Abi beş tane oyuncu değiştirme hakkı veriyorlar size. Bu hakları sadece maç sonunda tabelayı öldürün diye mi veriyorlar maç öndeyseniz? Skoru süreye yatın diye mi veriyorlar ya? Ya inanılır gibi değil abi Galatasaray'ın kırk sekiz yetmiş arası hamle yapmaması. Atamıyorsun belli, atamıyorsun. Yoruldun. Tempo düştü. Mertens kötü, Yunus kötü. Oyunu öldürecek hamleyi ya. At Kerem Demirbay'la Ziyech'i o zaman at abi. Sonra da Osimhen Batshuayi yaparsın gerekirse. Skoru bir tut, bir koru ya da üçü at. Ya ikisi de olmazsa puan kaybı gelir abi. Ondan sonra hakem diye bağırırsın. Bağırma abi hakem diye. Hakem diye bağırma. Daha bugün sen hücum istatistiği olarak ne yapacaksın? Hakem penaltıyı vermedi. Versin. Hakemden bana ne? Tamam, o da doğru. Ama ha, gerekli her şeyi mükemmel yapmadın Okan Hocam. Mükemmel değil. Yapmadın gerekeni. Yapmadın abi gerekeni, anlatıyorum yani. Ya ben Yunus Batshuayi iki iki olur olmaz. En sevmediğim iş abi. Biliyor hatasının farkında ama gol yemeyi bekliyormuşsun gibi oluyor yani. Ondan sonra peş peşe hamleler. seksen beşte ikinci hamle. Yani Mertens hala sahada mesela. Barış, Jelert. Bu sefer Mertens'i de alamıyorsun abi oyundan. Ziyech girdi. Kerem Demirbay girdi. Sara çıktı mesela. Kerem Demirbay Sara değişikliği neden yapıldı abi? Hakikaten anlamadım mesela. Mertens çıktı. O tarafa da Ziyech gitti. Hani bu sefer hamle yapmış olmak için hamle yapıyorsun. Son dakikalarda Taşkın'dan Halil'i kenara alıp biraz vakit geçirmek istedi Arda Hoca da. Sinan Gümüş öne gitti. Hüseyin burada, Sinan burada. Ve maç iki iki bitti. Başta söylediğim sebeplerle beraber Arda Hoca'yı tebrik ediyorum. Berke hem kariyer maçını oynadı hem Galatasaray'ın seneye Muslera'dan çıkacağı senaryoda ciddi bir kaleci adayı olabilir. Galatasaray için de aday olabilir. Livakovic gitse Fenerbahçe ister. Uğurcan'ı gönderse Trabzon ister. Mert bırakabilir. Beşiktaş ister. Şu an dört büyüklerinde farlar bir yanmıştır yani Berke'ye. Artı Montella'nın da farları yakması lazım artık. Kaleci arıyoruz her noktada diyebiliriz. Ee, Galatasaray tarafındaki puan kaybının sebeplerini anlattım abi. Okan Hoca'nın kırk sekiz, ya kırk sekiz yetmiş arasında hamleyle, oyunla, top yaparak skoru ve maçı ve yorgunluğu öldürememek hocaya yazar. Ama maçın bütün geri kalanı oyunculara yazar abi. Bir tanesini içeri atacaksınız artık. Claro bu ligde Osimhen'le en boğuşabilecek stoperlerden bir tanesi. Hatta Davinson Sanchez zaten Galatasaray'da oynadığı için belki de bir numara olabilir abi. Yani Claro hakikaten Osimhen'le en boğuşabilecek stoper olabilir ve bugün de iyi boğuştular. Hem Dorukhan, Batshuayi de oyuna girmesine rağmen Dorukhan falan iyi boğuştular. Galatasaray Icardi'yi arıyor.
Icardi'yi arama sebebi sadece gol vuruşları değil. Rakip yarı sahada, rakip ceza sahası civarında teknik akılla, oyun zekasıyla, teknik kalite aklıyla, oyun zekasıyla topa dokunuş arıyor Galatasaray. Sallai inanılmaz bir fizik. Torreira sağa sola saldırıyor. Davinson uçuyor. Felaket bir fizik. Osimhen inanılmaz bir boğuşma gücü. Barış tek başına bir koridor oynuyor Barış neredeyse. O kadar güçlü. Teknik zeka Yunus, Mertens. İkisi de kötüyken hemen aksıyorsun abi. Bunlar çözülmesi gereken, rotasyona atılması gereken sorunlar. Galatasaray Fenerbahçe kadar geniş bir rotasyona, geniş kadrodan verim almaya sahip değil. Jakobs ve Icardi de sakatken, hatta bugün bir de Abdülkerim sakatlandı. Belki o da bir hani atıyorum iki hafta üç hafta yoksa tabi bilmiyoruz da. Bayağı problem yaşanabilir. Üçlü savunmada takım dağınık gözüküyor. Yeniden Okan Hoca'dan bir dört iki üç bir dönüşü bekliyorum. Eğer Abdülkerim'in sakatlığı ciddiyse Berkan, Davinson, Metehan ve işte Barış'la beraber net bir dört iki üç bire dönüş bekleyebilirim hocadan. Çünkü üçlüyü Abdülkerim'siz oynamak çok zor. Berkan topu Abdülkerim'in üçlüdeki rolü kadar iyi sokamıyor oyuna mesela. En basit örnek veya koridorda Berkan'ın adam kovalaması, savunmacılığı iyi değil. Bütün her yeri Davinson çok iyi savunmak zorunda ya da Metehan'ın son andaki takıllarına kalıyorsun abi. Bunlar da ayrı riskler diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşçakalın.